Sadettin Saran diyoruz ama yine Ali Koç kazanacağından.
Sadettin Saran diyorum. Yeniliğe ihtiyacımız var. Ve Saadettin Saran'ın vizyonuna güveniyorum.
Teşekkürler. İyi seyirler.
Ali Koç'la devam ediyor.
Teşekkür ederim. Merhaba. Hangi başkan adayını destekliyorsunuz?
Gösterebilir miyim?
Tabii tabii.
Saadettin Başkan.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Hangi başkan adayını desteklemek için?
Vallahi başkan adayı Sadettin Saran diye düşünüyorum ama bir değişim şart. Ali Koç da tabii çok hizmetler yaptı. Hayırlısı olsun. Fenerbahçe'nin için hayırlısı neyse olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Senin arkadaşın.
Ben de aynı. Sadettin Saran'ın destekliyorum.
İyi konuşacağız.
Hangi başkanı Ali Koç.
Ali Koç. Biz onu istiyoruz maçta. Gelenler havası var.
Tamam, teşekkürler. Hangi başkan adayını destekliyorsun?
Sadettin Saran Bey'i destekliyorum. En büyük Fenerbahçe şampiyon olmamızı istiyorum. Allah'ın izniyle en büyük Sadettin Saran'ı destekliyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Rica ederim.
Herkese iyi akşamlar.
Onu göstermesen yayınlayamıyoruz. Sıkıntı yok. Hangi başkan adayını destekliyorsun abi?
Sadettin Saran.
Hangi başkan adayı?
Sadettin Saran. Sonuna kadar artık yeter ya, Ali Koç'tan yeter artık ya.
Bıktık ya, ben Beşiktaşlıyım, ben bile Ali Koç'tan bıktım ya. Yeter ya vallahi git.
Destekliyoruz arkadaşı, artık yeter.
Ali Koç istifa.
Hangi başkan adayını destekliyorsunuz?
Sadettin Saran.
Sadettin Saran.
Fenerbahçe için hangisi iyi olacaksa Ali Koç, hepsine okeyiz.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Hoş geldin. Fenerbahçe için hangi başkan adayını destekliyorsun?
Saadettin Saran'ı destekliyorum. Ali Koç'a yaptıkları bütün mali yükten üstlendiği bütün mali yük için öncelikle. Çünkü geldiğinde göreve büyük bir mali yük üstlendi. Bunu ve başardı.
Hangi başkan?
Abi ben çok fanatik bir Fenerbahçeli olduğum için artık ben Aziz Yıldırım, Ali Koç şeyinden çıkmak istiyoruz artık. Hani ilk sırada olmuyor. Aziz Yıldırım da olmuyor. Hani şu anda en iyi Sadettin Saran gibi görünüyor.
Ali Koç futbolu bilmiyor. Sadettin Saran.
Teşekkür ederim. Sana sorayım. Beşiktaş. Hangi başkan adayı seçilsin Fenerbahçe?
Abi Aziz Yıldırım gelseydi iyi olurdu ama adaylıktan çekilmiş. Yani ben de arkadaşım gibi Saadet.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Fenerbahçe için hangi başkan adayını desteklersin?
Sadettin Saran.
Teşekkürler. Hangi başkan adayını destekliyorsun abi?
Bu sene Ali Koç'un senesi. Şampiyon Fenerbahçe. En büyük Fenerbahçe.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Gel, hangi başkan adayını destek?
Abi Saadet Saran tabii ki. Ya Ali Koç abi tam mali desteği falan hafifletti ama sportif olarak hiç başarısı yok. Artık yeter abi, 12-13 yıl oldu. Saadet Saran'ı destek.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Ali Koç mu Sadettin Saran mı? Sadece isim ver, bu kadar.
Değişim vakti geldi, Sadettin Saran.
Bence de değişim vakti geldi Saadet.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Koç mu Sadettin Saran mı?
Koç'un karşısında kim? Sadettin Saran.
Teşekkür ederim.
7 sene oldu, 8'e giriyoruz artık, yeter.
Teşekkür ederim.
En son 4. sınıfta şampiyon olduk. Ben şu an üniversiteyi bitirdim. Yani yeter artık.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Abi Koç mu Saran mı?
Vallahi hayırlısı olsun Fenerbahçe hakkı hayırlısı.
Teşekkür ederim. Abi Koç mu Saran mı?
Saran.
Teşekkür ederim. İyi seyirler.
Koç mu Saran mı?
Abi Saadettin, Ali Koç defolsun gitsin.
Saran diyorum yani Ali Koç yapamıyor bence.
Teşekkür ederim, iyi seyirler. Abi Koç mu Saran mı?
Ya normal şartlarda tabii ki Saran derdim ama muhtemelen Koç seçilecek.
Yoksa gibi duruyor.
Yoksa gerçekten artık Ali Koç'tan bıktık. Bizi bırakıp gitmesi lazım. Bizi bırakıp gitsin lütfen.
Teşekkür ederim. İyi. Abi Koç mu Saran mı?
Saran.
Saran.
Yani kötünün iyisi.
İki Saran geldi. <laughs> Teşekkürler. Abi sana soralım. Koç mu Saran mı?
Ben Saran'ı destekliyorum.
Saran.
Umarım başa gelir, evet.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Koç mu Saran mı?
Yani bu kaç sezondan beri Ali Koç'la devam ediyoruz ama hiçbir şekilde bir şey olmadığı için gönlümüz Sadettin Saran'dan dolayı onu destekliyoruz. İnşallah Saran gelecektir.
Teşekkür ederim.
Tabii ki de bizim hedefimiz tabii ki Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin başarılı olması. Hangi başkan gelirse o olsun ama Ali Koç olmadı. Hani Saadettin olursa belki bir başkanlık umudumuz olur. Yani şampiyonluk umudumuz.
Teşekkür ederim. Koç mu Saran mı?
Saadettin Saran'ı destekliyoruz biz. Kongreye siz ona oy vereceğiz güzel kardeşim.
Sen abi Koç mu Saran mı?
Saran. Saran'a vereceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. İyi seyirler. Koç mu Saran mı?
Ali Koç, istikrar devam etsin istiyoruz. Bozulmasın istiyoruz. Ali Koç devam etsin.
Teşekkür ederim. Koç mu Saran mı?
Ben Saadettin Saran'ı destekliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Koç mu Saran mı?
Tabii ki de Saadettin.
Teşekkür ederim. Evet. Koç mu Saran mı abi?
Ali Koç diyeceğiz mecbur. Ali Koç olmazsa Fenerbahçe.
Teşekkür ederim. Abi gel hadi sen. Koç mu Saran mı?
Abi Saran. Bence Koç hiçbir şey yapmaz. Geldiğinden beri şampiyonluk yok. Aziz Yıldırım'la en azından şampiyonluk vardı yani.
Tamam, teşekkür ederim. Koç mu Saran mı abi?
Abi söz Fenerbahçe diyorum. Sadettin Saran.
Teşekkür ederim. Abi Koç mu Saran mı?
Saran Saran. Koç.
Teşekkür ederim. Abi Koç mu Saran mı? Tamam, kolay gelsin. Kanka Koç mu Saran mı? Basit.
Saran.
Teşekkür ederim. Koç mu Saran mı abi?
Tabii ki de Saran. Yeter artık. Ali Koç yeter ya.
Teşekkür ederim. Abi Koç mu Saran mı?
Koç, tabii ki Koç.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Abi Koç mu Saran mı? Koç mu Saran mı? Koç mu Saran mı? Ali Koç mu Sadettin Saran mı? Bu yerden geldi. Hangi başkan?
Ali Koç.
Teşekkürler. Kanka Ali Koç mu Saran mı?
Bence Saadettin Saran'ın daha etkili olduğunu, kararlarını beğeniyorum. Ben Saadettin Saran'ı destekliyorum.
Teşekkür ederim. Seyirler. Abi Koç mu Saran mı?
Ver ver. Tabii ki Sadettin Saran abi. Kurtuluş tek çare Saadettin Saran'dır. Yayınlayın bunu.
Teşekkür ederim. Abi Koç mu Saran mı?
Sadettin Saran diyoruz. Çünkü 7 senelik sepetliğimiz kalkacak Ali Koç'la.
Abi Saran mı Ali Koç mu?
Ali Koç. Adam Fenerli moruk. Adam beceriksizlik. Beceriksizlik. Ama adam Fenerli. Adam uğraşıyor moruk. Adam uğraşıyor. Yapabiliyor mu? Yok. Ama beceriksiz. Ama adam Fenerli. Deniyor. Yapsın moruk. Yapsın. Tamam.
Teşekkürler. Sadettin Saran mı Ali Koç mu?
Ali Koç istifa.
<laughs> Teşekkürler.
Evet. Merhaba herkes. Ben Kıbrıs'ta yaşıyorum. Benim adım Anna. Memnun oldum. <laughs> Okey, 9 yıl Fenerbahçe tarafındayım. Onları çok seviyorum. Normal Rusya'dan vatandaştayım. Evet. Bu yıl şampiyon olacağız.
Fenerbahçe
Evet arkadaşlar.
I love you.
Çok kötü yaptı.
I love you.
I love you Fenerbahçe.
Teşekkür. Abi Saran mı Ali Koç mu?
Ali Koç.
Saran mı Ali Koç mu?
Saran.
Sadettin Saran.
Teşekkür ederim. Saran mı Ali Koç mu? Saran mı Ali Koç mu?
Abi ölümüne Saran ya. Yeter artık Ali Koç.
Teşekkür ederim. Abi Saran mı Ali Koç mu?
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Teşekkürler. Saran mı Ali Koç mu?
Bence Sadettin Saran abi.
Teşekkür ederim. Abi Saran mı Ali Koç mu?
Aziz Yıldırım.
Teşekkürler. Saran mı Ali Koç mu? Sadettin Saran mı Koç mu?
Saran.
Ya Ali Koç 7 yıldır şampiyon olamıyor yani. Bu kadar basit.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben bir heyecanlandım ama.
Saran mı Ali Koç mu?
Sana. Abi bak, ben doğdum daha hiç şampiyonluk falan görmedim. Bu sene o kadar para veriyorum formalara, atkılara falan. Hakkınızı verecekler. Sahaya gelip o formanın, o armanın hakkını verecekler. O kadar söylüyorum. En büyük Fenerbahçe.
Teşekkürler. Yani Sadettin Saran mı Ali Koç mu başkan adayı?
Ali Koç.
Ali Koç.
Teşekkürler. Kanka Saran mı Koç mu?
Abi tabii ki de Saran. Ali Koç geldi, bir şey olmuyor yani. Kim yarayacaksa Fenerbahçe'mize o da daha çok.
Teşekkür ederim. İyi seyirler.